Titretti yine ruh-i zemin, arş-ı semayı.
Trabzon Aile Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz efendim.
Cumhurbaşkanımızın da işin önemine binaen bu yılı aile yılı olarak tanımladığı, nitelendirdiği bu yıl vesilesiyle müştereken düzenlediğimiz Sayın Valimiz, kıymetli müdürlüğümüz ve Büyükşehir Belediyesi olarak müştereken düzenlediğimiz Aile Festivalimizde sizlerle birlikte buluşmaktan, burada bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ve siz kıymetli misafirlerimizi, değerli davetlerimizi saygılarımızla selamlıyoruz. Bu kadim toprakları inşallah ilelebet bize vatan yapan, hem inandığımız değerleri hem asaletli Türk medeniyetini bu topraklarda idame ettireceğimiz bu milletin sapasağlam ayakta tutan en büyük gücümüz hala bizim sağlam aile yapılarımızdır. Ailelerimizle beraber toplumumuz teşekkül ediyor ve o toplumumuz sapasağlam inşallah Türkiye Cumhuriyeti olarak devam edecek. Bunun en büyük gücü, sigortası adeta ailelerimiz, aile birliğimiz. Aile birliğimiz milletin de birliğine esasında katkı sağlayan en büyük, en dinamik gücümüzdür. Bizi diğer toplumlardan veya medeniyet olduğunu, insana dair, insanlığa dair medeniyet oldukları iddiasıyla ortaya çıkan ama şu anda toplumsal olarak da, küresel olarak da bir çöküşe doğru giden Batı toplumlarından ayıran en büyük gücümüz, en büyük özelliğimiz budur. Bunu korumamız lazım, bunu muhafaza etmemiz lazım. Ama ne mutlu bize ki biz bu gücümüzü zaten böyle bir medeniyete sahip bir millet olarak bu gücümüzü inandığımız değerlerimizden alıyoruz. Referansımız Allah'ın ayeti. Cenab-ı Allah aranızda sevgi ve merhamet var etsin diye sizi eşler olarak yaratmıştır. Bak, eşler olarak yaratmış ama iki önemli husus koymuş oraya. Bu da bütün insanlığa referans olan şeyler. Sevgi ve merhamet. Bizim inancımız, bizim inandığımız değer bize bunu emrediyor. Onun için aile oluyoruz, yuva oluyoruz ki yetiştirdiğimiz nesil, nasıl biz yetişen bir, bizi yetiştiren bir ebeveyn varsa yetiştirdiğimiz nesli de insana ve insanlığa ait değerlerle beraber yetiştirelim. Böyle önemli bir müessese. O nedenle özellikle yine kıymetli il başkanımız isabetle ifade etti. Şu anda Eş tanımını karı kocadan ayıran bir anlayışla aileye bir saldırıyla beraber de karşı karşıyayız. İsmini de söyleyelim başkanım. L G B T denen bir musibet, bir belayla karşı karşıyayız. Bunun ismiyle beraber telin etmemiz lazım ki toplumsal farkındalığımızı da şuurumuzu da artıralım. Neslimize de sahip çıkalım. Dolayısıyla bunu bir insan hakkıymış gibi ortaya koyan, böyle bir güzellemeyle ortaya koyan anlayışlara karşı da mücadele etmek lazım. Hayır, bu insan hakkı değildir. L G B T insan hakkı değildir, olamaz. Bunu şiddetle reddediyorum. Bir hukukçu olarak da reddediyorum. Böyle bir insan hakkı olmaz. İnsan eğer eşrefi mahlukat olarak Cenab-ı Allah tarafından kadın ve erkek olarak yaratılmış ve bu dünyada bir imtihan vesilesiyle yaratılmış ise onun gereğini insan olarak da yapmak lazım. Bunun aksi kabul edilemez. O nedenle birlik beraberliğimizi tesis ettiğimiz ailelerimiz, eşlerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz ve toplumsal bütünlüğümüzü inşallah devam ettirmek için kıymetli Cumhurbaşkanımızın da ortaya koyduğu iradeyle hem Sayın Valimiz nezdinde, büyükşehir olarak bizler, kıymetli müdürlüğümüz bu işi Trabzon'umuzda da bu farkındalığı oluşturabilmek adına bir festival havasına büründürelim. Artık çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle beraber bu işin daha bir farkına varalım ve yeni neslimize hitap ederken, onları eğitirken, onları büyütürken, onlara sorumluluk yüklerken bu hassasiyeti de onlara beraber verelim diye böyle bir program düzenledik. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyoruz. Programımız hayırlı olsun, uğurlu olsun diyoruz.
Buyurun efendim.
Nasıl? Mesajı böyle verin. Nasılsınız? Kolay gelsin. Merhaba. Hayırlı olsun. Eyvallah. Kolay gelsin. Sezgin Başkan.